Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizler yabancıların günlük olarak alım satım yaptığı hisselere bakacağız. Tarih güncel arkadaşlar. altı on bir iki bin yirmi tarihine ait. Ee, sol taraf yabancının alım yaptığı, sağ taraf yabancının satım yaptığı hisseler. Bunlar günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak değişiyor. Günlük olarak bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alcatel hisselerinde en çok alım olduğunu görebilirsiniz. Medical Park hisselerinde ikinci sırada, Batı Söke hisseleri üçüncü sırada yabancıların en çok tercih ettiği hisseler. İhlas, bunlar günlük tabii ki de. İhlas kalitesi günlük bazda dördüncü sırada en fazla tercih edilen hisse olmuş. Petkim, Vakıfbank, Tekto, Uşak, A R D ve Türk Traktör de günlük bazda yabancının diğer aldığı hisseler arkadaşlar. Günlük bazda yabancının sattığı hisselere bakalım. Kardemir hisselerinde satılmış. Eczacıbaşı ilaç satılmış arkadaşlar. G L Y O hisselerini satmışlar. Brisa hisseleri satılmış. Özkg hisseleri satılmış. Tümosan hisseleri zaten çok azmış payı, iyice azalmış. Teknosa'da da öyle azmış payı, iyice azaltmışlar. Türk Telekom hisselerinde bir satış var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aksa hisselerinde satış var ve Ak Enerji hisselerinde satış var. Ak Enerji'de neredeyse hiç kalmamış yabancılar. Haftalık bazda yabancı arkadaşlar aldığı en yüksek hisse Kent olmuş. sıfır nokta sıfır dörtten yüzde doksan üç nokta altmış beşlere kadar çok yüksek bir alış var. Silver hisselerinde bir yetmiş dörtten dört altmış beşe doğru yükselmiş. Goodyear hisseleri elli beşten elli yediye yükselmiş. G L O hisseleri arkadaşlar otuz ikiden otuz üçe yükselmiş. Tofaş Oto altmış birden altmış üçe. İhlas hisseleri sıfır on üçten bir seksen dokuza. İhlas Yayın beş seksen üçten yedi elli altıya. Papi hisseleri sıfır yirmi dokuzdan bir doksan ikiye. E O hisseleri arkadaşlar iki on dörtten üç altmış dörde ve İhlas hisseleri sekiz altmış altıdan on sıfır üçe haftalık bazda yabancının aldığı hisseler. Haftalık bazda bu taraf yabancının sattığı hisseler. Kontrolmatik hisselerine neredeyse hiç kalmamış artık yabancı arkadaşlar. Açsal hisseleri ikinci sırada en yüksek satışı olan hisseler. Doku hisseleri gördüğünüz gibi üçüncü sırada en yüksek satışın olduğu hisseler. Alkim hisseleri dördüncü sırada en yüksek satışın olduğu hisseler. Alcatel, Türk Telekom, Fonet, Pınar Süt, İhlas G M ve Kardemir'de yabancının sattığı diğer hisseler. Aylık bazda yabancının aldığı hisselere bakalım. Kent arkadaşlar, Reysaş, Teknosa, Alkim, Nivaş, Akçansa, Alcatel, Goodyear, Silver ve A R D hisseleri aylık bazda yabancının aldığı hisseler. Aylık bazda yabancının sattığı hisseler Aksel, K R Tek, Adel, Fonet, Indes, Mavi, T S K B, Casa, İhlas G M ve İpek hisselerinde yabancılar aylık bazda satım yapmış. Yıllık bazda yabancının aldığı hisseler arkadaşlar Yapı Kredi Bankası, Safkar, Ana Elektrik, Aselsan, Ütopya, Doğaş, Özgeyo, Türk Traktör, İhlas, P S D, T C hisseleri olmuş. Yıllık bazda yabancının sattığı hisselerde Doku, Vakıfbank, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tüpraş, Indes, Tekfen, Pegasus, Halk Bankası, T A V Havalimanları ve İşmen hisseleri yıllık bazda yabancının sattığı hisseler olmuş arkadaşlar.
Burası da cari hisse yabancı oranları arkadaşlar yüzde olarak gösterilmiş. Yabancının aldığı hisseleri almak istiyorsanız yüksek olanlara lütfen bakınız. Yabancıların almadığı hisselere eğer yoğunlaşmak istiyorsanız da yabancının çok az olduğu hisselere bakabilirsiniz. Mesela burada, burada arkadaşlar Efes hisseleri yüzde yetmiş beş iken Adese hisseleri yüzde bir nokta yetmiş altı. Akbank yüzde elli iki iken Agyo yüzde dört. Baktığımız zaman Ana Elektrik yüzde elli beş iken Almat yüzde sıfır nokta sıfır iki, çok çok zayıf. Başka büyüklere bakıyoruz. Mavi hissenin yüzde altmış beş iken Mepet hisseleri sıfır nokta seksen yedi. Böyle arkadaşlar listeyi kontrol edebilirsiniz. Alt taraflarda da var tabii ki de. Arena var yüzde kırk altı, Arçelik yüzde altmış üç, Avisa yüzde seksen altı, Aygaz yüzde altmış üç ama Ayces yok gibi bir şey. Avot yok gibi bir şey. Baktığınız zaman Ereğli hisseleri yüzde elli sekiz, Enka İnşaat yüzde elli yedi, Enerjisa yüzde yetmiş sekiz, Koç Holding yüzde altmış beş, Kent yüzde doksan üç ama K L G yüzde sıfır nokta yirmi üç, Klimasan yüzde sıfır nokta yetmiş, Prizma sıfır nokta seksen dokuz. Böyle arkadaşlar az olanlar da var, çok olanlar da var. Videoyu durdurup tek tek bunları inceleyebilirsiniz. Burası da Borsa İstanbul'un yabancı oran grafiği arkadaşlar. Borsa İstanbul'da iki bin yirmiden itibaren bir düşüş eğilimine girilmiş. iki bin yirmi öncesinde dalgalı yatay bir seyir, e, girilirken iki bin yirmi arkadaşlar iki bin on dokuz sonundan iki bin yirmi başına doğru bir yabancıların girişi ama virüsle beraber hızlı bir şekilde düşüşünü görebiliyorsunuz. yüzde altmış yedi seviyesinden yani yüzde yetmişlere yakınken bir anda arkadaşlar yüzde minimum oldu yüzde kırk yedi nokta beş. Gördüğünüz gibi şu dokun-, dokunduğu nokta yüzde kırk yediye kadar neredeyse yani yüzde yetmişten kırk yediye yüzde yirmi üçlük bir azalma var. Bazen, e, evet gir-, girdikleri oluyor, çıktıkları oluyor ama genel eğilim trendi arkadaşlar düşüş eğiliminde yabancılar. Çoğunlukla Borsa İstanbul'da şu dönemde, e, yer-, yerli yatırımcı var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, e, kanalımızda ekonomi, altın, dolar, borsa hakkında videolar çekiyoruz. Akşamları hisse senetlerini yorumluyorum arkadaşlar. E, canlı yayında. Canlı yayın açıyorum. Eğer videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız ve bunları kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar lütfen, e, abone ol tıkladıktan sonra abone olun yanındaki zil bildirim butonuna basarsanız video ve yayınlardan kaçırmamış ve haberdar olmuş olursunuz. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.